Şimdi paralel parkım bitti. Şimdi ileri vitesimi alıyorum. Sol çıkış sinyalimi veriyorum. Çıkışımı sağlıyorum. Ee, önümde U park parkuru var. Oraya girişimi sağlayacağım.
U dönüşü.
U dönüşüm. Sol sinyalimi vererek girişimi sağlıyorum. Şimdi burada arkadaşımızın geçmesini bekleyeyim. Sol sinyalim açık. Şimdi ilerliyorum. Evet, belli bir ölçüye geldikten sonra tam sol yaparak ileri devam ediyorum. Dubalarımı kontrol ediyorum. Şimdi burada vitesimi geri alıyorum. Tam sağ olarak geri gideceğim. Burada tekrar aynamı kontrol ederek ilerliyorum. Evet. Şimdi tekrar vitesimi ileri alıyorum. Tam sollu bir şekilde ilerliyorum. Sinyalimi veriyorum ve çıkışımı sağlıyorum. Buradan L park alanıma ilerleyeceğim.